Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ulan bu kaos yine mi geldi ya? Ulan uyutmayacak bu hayvan beni. Ne oluyor ya? Size gelmeyin demedim mi? Kaos! Bir dakika lan. Kaos nerede oğlum? Kaos değil lan avlayan. Sevto! Sen misin? Çöplerin içine mi saklandın ha? Sevto! Gelmeyeceğiniz demedim mi lan size? Demedim mi? O niye ya? İşte buldum seni. Sonunda buradasın. Hain babacığım. Sonunda buldum seni. İşte buradasın. Hain babacığım mı? Ne diyorsun ya sen? Doğru duydun işte beni. Hain babacığım. Hain babacığım. Sen Terminator değil misin? Evet. Ben Terminatörüm de. Sen kimsin? O niye? Lady. Lady'ye ne kadar da benziyor. Ama Lady'nin bacağı kadar. Ulan oğlum ya, Terminator ya. Çöplerde yata yata mikrop mu kaptın, ne yaptın? Hayal görüyorsun. Aşağılıksın. Aşağılıksın babacığım. Neden? Neden beni gelip görmeye gelmedin? Neden beni sevmedin? Neden beni terk ettin? O niye? Ne diyorsun ya sen? Ben seni falan terk etmedim. Sen benim hayalimsin, tamam mı? Hayalimsin. Sen gerçek değilsin kız diyorum. Ne kız lan, benim kızım yok. Değilsin. Ne demek ya? Ne demek gerçek değilsin? İşte karşında duruyorum. Ben senin kızınım. O niye? İmkansız. Benim kızım falan yok. Bana bak. Sen sadece bir hayalsin, tamam mı? Sadece bir hayal. Aklımın oynadığı bir hayalsin. Benim kızım falan yok. Sen benim kızım değilsin. Ben senin kızınım. Kabul etsen de etmesen de kızınım, tamam mı babacığım? Ve beni seveceksin. Beni yanına alacaksın. Beni koruyacaksın. O niye? Beni koruyacaksın diyor. Lan sen gerçek değilsin. Ve sen benim kızım falan değilsin. Senin annen, yani annen olamaz senin. Öldü benim eşim Lady. Benim çocuğum falan yok. Ne demek yok babacığım? Abilerimin hepsiyle tanıştım. Hepsiyle. Beyaz Pitbull Korsan Jack. Ondan sonra Beyaz Pitbull Küçük Yavru Jack. Ondan sonra Beyaz Pitbull Küçük Terminator Junior. Hepsini gördüm. O niye? Bir dakika lan. Bu bütün isimleri nereden biliyor oğlum? Ha? Gerçi bilebilir değil mi? Evet, benim hayalim. O niye? Aklım bana ne biçim oyunlar oynuyor. Bana bak babacığım. Ne olur artık beni üzme ve evimize dön, tamam mı? Ben senin kızınım. Kızın. O niye? Hala kızınım diyor. Oğlum benim kızım falan yok. Allah Allah. Bu zihnin benimle oyun oynayıp duruyor. Bana bak zihindeki kızım. Ben senin baban değilim. Hayır işte. Hayır. Sen benim babamsın. Ben de senin kızınım. Oniyam değilsin. Benim kızım falan yok. Ben senin baban değilim. Sen de benim kızım değilsin.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Ve nihayet seride 4-5 ayın ardından gerçek bir yavru Pitbull'la karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Terminator korkunç bir sesle uyandı. Sandı ki Kaos abisi ve Sevto geldi, onu rahatsız ediyor. Lakin bir de baktı ki karşısında Lady'nin kopyası, adeta küçük bir Lady, Lady Junior. Gerçi kızlara Junior deniyor muydu lan? Kızın küçüğüne ne deniyor lan İngilizce'de? Harbiden şimdi aklıma gelmedi. Pony pony falan. Yok arasında artık. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Terminator'un hayatında ilginç bir bölümle karşınızdayım. Ve küçük bir Lady bugün bölümümüzü istila etti. Terminator onun gerçek olmadığını düşünüyor. Bakalım gerçekten de düşündüğü gibi kız gerçek değil mi? Lan ne biçim cümleler kuruyorsun oğlum, hiçbir şey anlaşılmıyor. Hadi izleyip görelim arkadaşlar. Benim cümlelerimin kusuruna bakmayın. Şu sıralar cümle kurarken karıştırmalar yaşıyorum. Anladınız ama ne demek istediğimi değil mi? Sonuçta dervişin fikri değil zikri önemlidir derler. Ulan yok anasını satayım. Eski Osmanlıca Türkçesine döneceğiz iyice. <clears throat> Hadi başlayalım. Bari şu aşağı ineyim de belki kanalizasyonda birkaç fare yakalarım. Ferhat daha dövüş yapmadığı için aç kaldım. Karnımı doyuramadım. O niye ya? Bu hala geliyor ya, hala geliyor. Allah Allah, ne biçim bir hayal kardeşim bu ya. Açlıktan böyle şeyler olur mu ki acaba? Ya gider misin hayal? Allah Allah. Ben senin baban falan değilim. Bak sen gerçek değilsin. Sen gerçek değilsin. Hayır gerçeğim babacığım. Ben senin kızınım, tamam mı? Ben senin kızınım. Yahu değilsin değilsin. Benim kızım yok. Aa var. Karşında duruyor işte. Allah Allah. Anlatamıyorum galiba ya. Kıza diyorum ki kızım yok, anlamıyor hayal olduğu halde. Allah Allah, ne kadar ilginç bir hayal. Gelme gelme. Buralar tehlikeli. Burada sokak köpekleri falan kalıyor benim gibi. O yüzden başın belaya girebilir. Gelme, tamam mı? Hayal sen başım nasıl belaya girecek babacığım? Ben hayal etsem olmaz ki. O niye ya? Doğru söylüyorsun, olmaz değil mi? Ulan akıllı daha enik. Acaba gerçek mi? Saçmalama Terminatör. Gerçek olabilir mi? O hayal oğlum, hayal. Baksana. Hayal yani, bariz belli. Hayal olmasa böyle yürür mü? Bakayım düşecek mi benim gibi? Aa! Ben düştüm mesela. Onun da düşmesi lazım. Şayet hayalsen... O niye? O da düştü. Lan. Şşş, yoksa gerçek mi lan bu? O niye? Öyle bir şey olabilir mi lan? Olamaz değil mi? Kendi kendinle mi konuşuyorsun babacım? Deli misin sen? Ha? Gerçekten kafayı mı yedin Kaos amcamın dediği gibi? O niye? Kaos amcam benim hakkımda öyle mi dedi? Vay çakal Kaos. Onun var ya ağzını yüzünü. Bir dakika lan, kendi kendime niye sinirleniyorum oğlum ben? Bu benim bilinçaltım. Bana böyle diyor. Demek ki ben Kaos'un bana böyle dediğini düşünüyorum. Yani ne demek bu? Ben Kaos'un aslında bana düşman oldu. Ne anlatıyorum oğlum ben? Yiyecek bulmam lazım.
Allah Allah. Yiyecek bulmalık yer de yok ya. Ulan insanlar normalde burada balık falan tutuyordu. Biraz fare oluyordu. Hiçbir şey yok. Bak hala geliyor ya, hala geliyor. Koşarsam gelemez belki. Koşarsam gelemez, evet. Hayaletsin işte, hayalet bak. Gelemiyorsun. Oniyam geliyor geliyor geliyor. Allah kahretmesin ya. Ne biçim hayalet lan bu. Karşıya geçeceğim bir dakika. Hayaletler suda yüzemez değil mi? Hayaletsin işte bak. Gelemiyorsun, gelemiyorsun. Hayır geliyorum babacığım. Sadece bacaklarım yoruldu, gördün mü? Oniyam geliyor. Harbiden geliyor. Oniyam. Ulan gerçek mi lan? Suya girdi, ıslandı bak o da. Benim gibi ıslandı. Tabi onun vücudunun tamamı ıslandı küçük olduğu için. Oniyam. Geliyor hala ya. Oniyam. Birazcık döner var. Döner mi? Bayılırım babacığım. Bana da var mı? Hayır yok. Sen hayaletsin. Hayaletler yemek yemeyiz. Allah Allah. Madem hayaletim nasıl acıkıyorum babacığım? Acıktım ben. Oniyam ne bileyim. Benim hayalim olduğun için belki ben açsam hani sen de acıkıyor olabilir gibisin. Mantık böyle çalışıyor olabilir. Ya da ben gerçekten açım ve yavru bir köpeğim. Sen de yavru bir köpeği aç bırakacak kadar zalim bir babacıksın. Oniyam. Öyle olur mu? Öyle olmaz. Aç bırakmam ben yavruları. Ben de çok aç kaldım. Gel. Gel ye o zaman. Oğlum ya biri görse bana deli der var ya. Sokak köpeği rakiler görse bana gülerler. Ulan yavru köpeği besliyorum, hayalet köpeği besliyorum ya. Niye arkanı döndün babacığım? Yoksa kızın yemek yerken bakamıyor musun? Ben olsam bakardım. Sonuçta kızını bayağıdır görmüyorsun. Hatta hiç görmedim babacığım. Mayonezi az babacığım. Oniyam. Bir dakika. Şimdi yakaladım seni enik. Sen mayonezi nereden biliyorsun? Sen küçücüksün. Çünkü Kaos amcam geçen gece bize hamburger söyledi. Hamburger yedik. Onun içinde vardı. Kaos amcam öğretti. Oniyam. Her şeyde cevabı var lan. Oğlum acayip zeki. Acaba gerçek olamaz canım. Benim zekam olduğu için böyle oluyor. Ya saçmalama iyilik, öyle bir şey olmaz. Bu bitti babacığım. Başka var mı? He var. Baksana. Burası zaten dönerci Nizam'ın yeri. Allah Allah. Yok tabii ki de. Gidiyoruz yürü. Başka yemek bulmamız lazım. Allah Allah, ne biçim hayalet ya, ne biçim hayalet. Yemeği kutusuyla birlikte yedi. Kutuyla döner yiyen de ilk defa görüyorum ha. Oniyam. Akşam oldu ama hala yemek bulamadık ya. En iyisi şu mağaralara girip birazcık böyle fare falan tutmak. Enik sen gelme. Burası tehlikeli. Aman gerçi gelirsen gel ya, ne olacak? Zaten hayaletsin. Oniyam. Oniyam. Sesim yankılı ha. Bak bak bak. Oniyam. Ay niye öyle bağırıyorsun babacığım? Ha? Neden öyle şey? Ay Babacığım, babacığım duyabiliyor musun beni? Bak, sanırım artık gerçekten hayalet oldum. Sesime bak babacığım, sesime bak. A, a, a. Ben Terminatör'ün kızıyım. Ben Terminatör'ün kızıyım. Ben Terminatör'ün kızıyım. O niye? Değilsin, değilsin. Sen hayaletsin, hayaletsin. Hayaletlerden en iyi yapılacak şey kaçmaktır, kaçmaktır. Oğlum gerçek değil lan bu, gerçek değil, gerçek değil. Olamaz böyle bir şey ya, olamaz. Git kız git. Aa geliyor lan, koşuyor bir de oğlum, bak bak bak. Koş bakayım. O niye koşuyor enik minik ama bacakları kuvvetli. Ya gelme artık, gelme, Allah Allah, ne biçim hayaletsin kardeşim ya, işin gücün yok mu? Geldiğin yere geri dönsene. Bu nedir ya? Şuna bak, beni takip ediyor tünelde. Delireceğim ya, delireceğim. Hayalet mayalet demeyeceğim, saldırıp ısıracağım sonunda. Gelme lan, gelme. Yürü git, annenin yanına git. Öldü annen cennette. Sen de git. Lady bıraktı beni. En azından görseli burada kaldı. Ona da katlanamıyorum ama. Gitsin ya. Gelme işte, gelme. Ne kadar pis bir hayal etmişsin. Beni takip etmeyi ne kadar çok seviyorsun. Koş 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 koş. Belki koşarsam ondan kaçarım. Lan hala geliyor ya, hala geliyor. Enik bacaklarıyla nasıl yürüyor o kadar anlamıyorum. Ben küçükken o kadar. Ay geldim babacığım, geldim. Ne oldu? Ne gördün ki? Hii. O ne babacığım? Ne olacak enik? Bizim akşam yemeğimiz. Ay nasıl yani babacığım? O şeyi mi yiyeceğiz? O niye? Elbette ki. Ne sandın enik? Gel gel. Bugün yediğin dönerlerin içinde ne var sandın? Onun gibi hayvanlar. Gel bakayım gel. Merhabalar merhabalar Boğa Bey. Sizi yemeğe geldim, yemeğe. Oo. O niye ya? Yavaş lan enik, ne yapıyorsun? Ah! Ulan kendine... Sen bana nasıl vurdun lan? Aa! Nasıl olacak babacığım? Elbette ki sana çarparak. Ay babacığım. Bunu öldürebilecek misin? Ay sanırım arkasında yavruları var babacığım. O ne ya? Yavruları mı var? Ne yavrusu lan? O ne ya? Harbiden de yavrularmış. Ben onları da yetişkin sandım. O ne ya? Kusura bakma yaban domuzu kardeş, seni yiyeceğiz. Ay ne olur yapmayın. Ne olur zarar vermeyin bize. Biz çocuklarımla birlikte burada yaşıyoruz. Lütfen, kocam öldü. Çocuklarıma ben bakıyorum. Lütfen zarar vermeyin. Hiçbir şey istemiyoruz sizden. Lütfen. Ay yazık babacığım. Gördün mü? Senin annemi kaybettiğin gibi o da kocasını kaybetmiş. Babacığım yazık, bunlara dokunmayalım. Yemeğimizi başka yerden buluruz. Hayır bulamayız enik. Hayır bulamayız. Mümkün değil, anlıyor musun? O kadar aradık. Akşam oldu. Yemek yok.
Bunlardan birini ya da yavruları yiyeceğiz. Ya da hepsini yiyeceğiz. Yiyeceğiz tamam mı? Biz köpeğiz. Yiyeceğiz kızım, yiyeceğiz. Ay hiç de bile ya. Yemeyeceğiz işte. Yemeyeceğiz tamam mı? Allah Allah. Bulduğumuz her şeyi yemek zorunda değiliz babacığım. Onlar yemek değil. Onlar da canlı. Onu ya. Ama sabah 1,5 İskender'i yerken öyle demiyordun. Onlar da canlı. Küçük hanıma bak sen. Yemek seçiyor. Ay zalimsin babacığım. Zalimsin tamam mı? Zalim. Ay kızınız haklı. Lütfen bizler yemek değiliz. Bizler sadece hayatını idame ettirmeye çalışan hayvanlarız. Lütfen bizi gördüğünüzü kimseye söylemeyin. Burada yaşamamıza izin verin. Ya bir dakika yaban domuz hanım, bir dakika. Size birazdan döneceğim. Burada kızımla konuşuyorum. Ha, delirtmeyin beni ha. Kızımla olan muhabbetim beni ilgilendirir. Kızım bana bak, yemek... Bir dakika lan. Onu yap. Sen kızım mı dedin? Hanımefendi siz bu köpeği görüyor musunuz? Yanımdaki en iyi. Normal değil mi yani? Sonuçta köpek. Köpek görünce korkarım ben. Onu yap. Bir dakika bir dakika. Nasıl lan? Bu enik gerçek mi? Benim hayalim değil mi? Ay sanırım lağım kokusu sizin kafanıza vurmuş beyefendi. Ne saçmalıyorsunuz? Onu yap. Bir dakika. Enik sen başından beri gerçek misin? Evet babacım, gerçeğim. Sana söylemiştim. Yerini Kaos amcamla Sevt ablam konuşurken duydum. Senin nerede saklandığını öğrendim. Evden kaçıp geldim. Oho, yap. Nasıl yani? Sen gerçekten de benim kızımsın. Hayır beyefendi, bu duygusal anı bozmak istemem ama çocuklarımla ben korkuyoruz. Gidebilir miyiz? Oniyam. Bir dakika. Sen gerçekten benim kızım olabilir misin lan? Oğlum böyle bir şey nasıl mümkün? Lady öldü. Tabii siz gidebilirsiniz hanımefendi. Gidin lütfen. Ailenizle mutlu mesut yaşayın. Merak etmeyin. Ben sizi sokak köpeklerine anlatmam. Kızım o zaten anlatmaz. Uniyam gidiyor enikler. Sen gerçek misin kız? Fındık. Evet babacığım, gerçeğim. Sabahtan beri söylüyorum sana. Uniyam. Bir yaşıma daha girdim. Lan benim kızım mı varmış? Kızım mı? Böyle bir şey. Böyle bir şey nasıl olabilir? Babamın şu anki durumu anlaması sanırım birazcık uzun sürecek. Ben en iyisi videoyu kapatayım. Umarım keyif almışsınızdır. Ben Küçük Lady. Yeni katıldım seriye. Nasıl? Ha? Oniyam çok saçma. Senin ölü olman lazım. Çünkü annen ölü. Öyle düşünme babacığım. Cevabı öğrenmek için bir hafta beklemen lazım. Belki de iki. Yani bölümü çeken adama bağlı. Bakarsın 1,5 ay 2 ay atmayabilir. Kafasına göre. <clears throat> Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te yavru pitbull'un hayatında sonunda gerçekten bir yavru pitbull'la <laughs> videoya devam edebildik.
Harbiden bu seride ne zamandır yavru pitbull görmüyoruz lan. Ben başlıklara falan da yavru pitbull yazıyorum ama. Neyse konuya geri dönelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Terminator'ın bir çocuğu daha çıktı. Üstelik Lady'ye benziyor. Tıpatıp aynısı. Ve ilk defa seride sizin de istediğiniz üzere dişi bir pitbull hem de Terminator'ın yavrusu seriye katılmış oldu. Bakalım bundan sonra bizi neler bekliyor? Ne diyorsunuz? Terminator'ın yeni kızını, daha doğrusu ilk kızını. İlk kızı değil mi? Evet bakayım. Evet. <laughs> Neyi sorguluyorum lan? Zaten hepsi erkekti. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Ben şahsen acayip keyif aldım. Şayet siz de benim kadar aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, fikirlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bakalım. Bismillah. Lan hep böyle boy uzatmak için asıldık ama kopartmak için hiç asılmadıydık. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya gel. Lan var ya. Yemin ediyorum acayip eğlenceli ha. Berk! Gel bakayım böyle gel. Ulan var ya bu ateş intikam almayı biliyor ha. Murat'ı böyle uzattık. Ateşi böyle tedavi etmeyi denedik ama ulan hiç intikam almayı düşünmemiştik. Lan! Lan oğlum çocuk ölecek lan. Yemin ediyorum var ya marshmallow gibi sündü. Usta! Usta dur!